Ben hepsini almayacağım. Benim göremediklerim varsa Allah.
<laughs> Koş koşma.
Benim göremediklerim varsa evde çalışırım belki.
Ne yap? Ben anlamadım şimdi senin anlattığını ya. Tut elimden. Ha şimdi tamam, bırakabilirsin. Ne olacak şimdi o kağıt, onu anlamadım ben.
Buradaki tavuğun gölgesi var ya şimdi görüyorsun değil mi?
Tavuğun gölgesi mi?
Evet.
Evet.
Oradaki tavuğun gölgesini buralardan altlardan çok var. Onları da bulmamız lazımdı. Biz de bulduk. Birkaç tanesini bulamadıysa evde çalışırım belki.
Ha, onları bulup işaretlemeniz mi gerekiyor?
Evet, yani daire için almamız lazım.
Anladım. Çok güzelmiş peki. Başka ne yaptınız bugün?
Ee, başka bunu yaptık.
O ne? Neymiş o be?
Bak, sepetin içine bak şurada rakamlar var. Burada beş yazıyor.
Ha.
Sonra da beş tane elma çizip de boyamam gerekiyordu. Kurdalelerini de boyadım.
Ha beş.
Sepeti de boyamam gerekiyordu. Sepetleri de boyadım. Hmm, buraya da kirazları yaptım.
Beş.
sekiz tane kiraz çünkü.
Buradayım <laughs> buradayım. Beş tane sepet yazana beş tane elma mı yaptın şimdi sen?
Evet. Buraya da sekiz tane kiraz yaptım çünkü öyle diyor.
Sekiz tane. Ha, sekiz yazana sekiz kiraz.
Buraya da altı muz yaptım çünkü rakamda öyle.
Altı tane eder, altı tane muz mu yaptın?
Evet.
Aferin sana. Bravo, sen öğrendin bu işi hadi.
Ama elma çizmemiz gerekiyordu. Ben farklı meyveler çizmek istedim.
<laughs> Farklı meyveler çizdin. Hepsine niye aynısını çizdin?
Çünkü canım öyle istemedi.
Hay senin canına ya. Tamam.
Ya hep de kullanıp duruyor.
Ha?
Öğretmenime söylemiştim.
Ne söyle?
Kırmızı yok.
İyi bakalım. Hadi bir el salla, şu kamerayı da kapatayım. Ben seni videoya çekiyorum biliyor musun?
Evet.
Aa, fark etmiş miydin?
Fark ettim çünkü telefonu yüzüme doğru tutuyorsun baba.
<laughs> Hadi bir el salla da kapatayım o zaman.
Görüşürüz.